Herkese merhaba arkadaşlar. Toptan Katalog kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber BİM'in dokuz Mart Salı günü gelecek olan aktüel ürünlerini inceleyeceğiz. Video geçmeden önce video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. BİM'e gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlarda belirtebilirsiniz. Hemen ilk ürünümüzden başlayalım. Mahmut Raj markasından basmati pirinç var, dokuz yüz gramlık on yedi doksan. Kalve markasından sos çeşitleri var. Ranch, cheddar, acı ve barbekü seçenekleri bulunacak. Adet fiyatları sekiz doksan beş. Derya'dan acılı ton balığı var. iki tane konserveli şekilde, her biri yüz altmış gramlık on altı doksan. Tat'tan ketçap ve mayonez seti var on üç doksan. Bu BİM'in dokuz Mart kataloğu genellikle gıda üstüne olacak. Bol boldan acı sos ve jalapeno sosları var. yüz mililitrelik olacak. Adet fiyatları dört doksan beş. Efsaneden kırık pirinç var bir kiloluk on üç doksan. Destan'dan bir kiloluk karbonat yedi doksan beş. Doğadan esmer küp ve toz şeker var beş yüz gramlık altı doksan beş. Nudo markasından noodle var üç yüz elli gramlık sekiz doksan beş. Doğanay'dan yüzde yüz nar ekşisi var üç yüz kırk gramlık on dört doksan. İnci'den zeytin ezmesi var iki yüz otuz gramlık dört doksan beş. Baştan belirtelim, tahmin değil gerçek katalogtur. Resmi sitelerden alarak sizlere sunmaktayız. Yurdumdan kurutulmuş marineli domates var yüz gramlık beş doksan beş. Melis'ten közlenmiş jalapeno biber var beş yüz otuz gramlık altı doksan beş. Kemal Kükrer sirke çeşitleri var üç yüz yetmiş beş mililitrelik, adet fiyatları yedi doksan beş. Serel'den kürek helvası var üç yüz gramlık yedi doksan beş. Melis'ten karışık biber var üç yüz yirmi gramlık altı doksan beş. Sofra tuzu var dört yüz gramlık altı doksan beş. Seymen'den baharat çeşitleri var iki yüz elli gramlık dokuz doksan beşten geliyor. E Z G'den çiğ köfte var dokuz yüz elli gramlık yedi doksan beş. Performans fıstık ezmesi var üç yüz yirmi gramlık on yedi doksan. Bu da aynı markanın meyve barı kırk gramlık iki doksan beş. Bu da protein barı dört elli. Performanstan enerji içeceği dörtlü şekilde her biri iki yüz elli mililitrelik yedi doksan beş. Bu da protein tozu yüz elli gramlık on altı doksan. Kavrulmuş fıstık var Simbat markasından dört yüz gramlık otuz bir doksan. Antep fıstığı kreması var iki yüz gramlık yirmi üç doksan. Arkadaşlar hala video like atmadıysanız lütfen like atın ve kanalımıza abone olun. Abone olduktan sonra yanda çıkan zilin üstüne basarsanız da her gün attığımız videolardan ilk olarak sizler haberdar olabilirsiniz. Nescafe'den onlu hazır kahve var üçü bir arada beş doksan beş. Finike zencefil aromalı gazoz var altılı bir şekilde her biri iki yüz elli mililitrelik sekiz doksan beş. Bu da Milka'dan badem ve karamelli çikolata üç yüz gramlık on dokuz doksan. Bu da son ürünümüzdü arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Video hala like atmadıysanız lütfen like atın ve kanalımıza abone olun. BİM'e gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.